Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bu videoda sizlere bir texture pack tanıtımını yapıyorum arkadaşlar. Bu texture pack kime ait? Tabii ki de Arda'ya ait arkadaşlar. Arda kendine ait texture pack yaptı. Benden istedi abi tanıtır mısın diye. Ben de tanıtıyorum. Ana menü sade, normal. Ayarlar kısmında böyle Arda'nın kafası çıkıyor ve üstünde Ali Arda yazıyor. Senin sesin gelmiyor şu an Arda. Ondan sonra böyle dünya ayarımıza girelim mesela. Bir dakika, seçilen dünyada oyna. Hemen girelim. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bir dakika, bunları atalım ki olmasın. Şimdi inşa bloklarına gelelim. Bence çok güzel yapmış. Hani indirmeye Arda nereden indireceğiz bunu yalnız? Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim en sevdiğim yanı şunlar olmuş. Çok güzel yapmış bunları. Kendisi uğraşmış, kendisi editlemiş. Bakın. Bakın. Çok güzel olmuş bence. Neyse. İşte böyle camları da güzel. Kızıltaş falan. Ulaşım. Çeşitli şeyler. Çeşitli kısmına giren yumurtaları güzel olmuş. Malzemeler işte elması bakın güzel olmuş. Ondan sonra deri güzel olmuş. Buğday çok güzel olmuş. Başka yok zaten. İksirler yine normal. Evet, ben en çok saldırı aletlerini beğendim. Hemen hepsini şöyle sırayla alalım. Zırhlar da çok güzel. Ben hemen elmas zırhı alacağım tabii ki de. Hemen şöyle elmas zırhımızı giyelim. Üstümüzde normal duruyor. Sadece bize şey olarak değişik. Görünüş olarak menüde. Ondan sonra kılıçlarının üstünde Ali Arda yazıyor. Fakat sağ tık yaptığınızda ters yazıyor. Ama başınızı ters çevirirseniz okursanız daha iyi olur. Ve benim FPS'm 54'te. Hani 50'den aşağı düşmüyor. Mesela yayda burada Ali, burada Arda. Mesela böyle şeylerine bakalım. Böyle GG yazarak. Ondan sonra böyle demir kılıcı. Benim en fazla demir kılıcı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ne bileyim, çok güzel. Çok sade. Tahta kılıç. Böyle. Taş kılıç. Ve elmas kılıç. Ondan sonra bunları silelim ve menüde ben şuraya alacağım. Ali orta tire Arda. Çok güzel olmuş o da. Sonra aletler.
Arda baltaların birazcık şeyi özümsüyor. Sapıksı. Arkadaşlar bazı çapaları yapamamış. Unutmuş herhalde. Besin ürünleri evet, altın elma falan. Gördüğünüz gibi pumpkin pea düzenlememiş. Yani arkadaşlar bu kadar. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler ve şunu da göstereyim. Kaynak paketlerine girdiğinizde böyle bir kafa olacak. Kafa. Kafa bildiğiniz kafa ne? Neyse arkadaşlar, şu an burası geçsin, ben videoyu da bitiririm artık. Bunu YouTube'a atarız. Remember right. Hemen şuradan bir çıksın ve çıktı. İşte arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.